İzleyicilerimiz, bugün Riva'dayız. Riva'ya asıl gelmemizin sebebi Riva kısaca RAK DER değil mi?
Evet.
RAK DER faaliyetleri hakkında bilgi edinmek, bu derneği kamu yararına olan bir dernek statüsünde. Geçtiğimiz günlerde de haberimizde, haber sitemizde yaptık. Bir kurtarma operasyonuna imza attılar. Öncelikle yanımızda derneğin başkanı Davut Bey var, Davut Sarıkurt.
Davut Sarıkurt.
Bu dernek ne zaman kuruldu? Kısaca bir mazisinden bir geriden gelerek şöyle bir bugünlere gelelim. Yani 4-5 sene önce mi, ne zaman kuruldu?
Bu derneğin kuruluşu 2014. Ama tabii bunun daha öncesi de var. Biz yıllardan beri burada yetiştiğimiz için işte plajlarda can kurtaranlık yaptık. Yani aralıklarla 10 sene falan yapmışımdır. Ondan sonra işte kafamızda böyle bir şey vardı yıllar önce. Yani insanlara faydalı olalım. Zaten bu işleri yapıyoruz. Hani biz bu işi sevdiğimiz için yapıyoruz. Ondan sonra 2014'te kısmet oldu, kurduk. Oldu, bayağı oldu. Ondan sonra işte tabii ufak tefek şeylere gittik. Kurtarmalara gittik. Daha önce ben 17 Ağustos depremine gitmiştim. Kendim çaparımızda tekrar. Ondan sonra en son kuyu köpek olayına karıştım. Orada kurtarmaya gittik. Ondan sonra işte bu tabii birkaç olay oldu tekrar. Boğulmalar oldu. Bir de genelde Riva'da eskiden sahil güvenlik veya başka bir kurum gelmezdi. İnsanları kurtarmaya derken çıkartmaya, boğulanları çıkartmaya.
Zamanla yarış vardı daha doğrusu. Yani bu taraflarda.
O zaman bu taraflara yoktu. Sahil güvenlik daha bu sene geldi. Zaten Şile'ye bu sene geldi. Geçen sene. Bu işleri hep ben yapıyordum. Bir de bir iki arkadaş daha vardı öyle. Hani ceset çıkartma falan. Kendi çabamızla. Ondan sonra dedik işte biz bu işi yapalım, derneği yapalım. Zaten artık yaşımız da <laughs> 55 oldu. Ondan sonra dedim biraz yani gençleri yetiştirelim. Çünkü bizden sonra bitiyor yani. Başka yapacak adam kalmıyor. Gençleri yetiştirelim dedik. Vallahi öyle öyle çıktık yola bakalım. Hayırlısıyla.
Riva'ya geldik. Yani Riva Derneği diyor, RAK DER dedik ama Riva deyince sadece sanki denizden zor durumda olanları kurtarma, tekneleri kurtarma, vatandaşları kurtarma, yardım isteyenleri kurtarma, değişik operasyonlara imza atıyorsunuz ama derneğin asıl geniş bir tabanı da var yani. Sadece denizle ilgili değil yani.
Sadece deniz değil, evet.
Mesela biraz önce kuyudan dedin, köpek kurtarma dedin, deprem, yangın, her türlü şeylerde.
Evet, depreme gittik. Yangınlara gittik. Evet, yangınlara gittik. Şimdi burada birkaç sene önce sel felaketi de oldu. Yani Riva'da sel olmayacak diye bir şey yok. Riva'da bile oldu yani, civar köylerde hayvanlar boğuldu. Bizim arkadaşın babası köpek kurtardı. O da suyun içinden, selin içinden. Hayvan kurtarma operasyonları oluyor. Yani şimdi Riva yazın kalabalıklaşıyor. Kalabalık olan yerde kaza her zaman olur insanlarda. Ya tansiyonu düşen olur, bir yerini kesen olur, kayalıklardan düşen olur. Geçen kayalıklardan düştü bir arkadaş, balıkçı. Ayağını kırdı. İlk müdahaleyi biz yaptık dernek olarak. Ondan sonra itfaiye çağrıldı.
Tabii biraz geç oldu ama kurtarma operasyonu itfaiye girdiği için 3 saat adam orada yattı kaldı yani hiçbir şey yapılmadı. O da ekipmansızlıktan. Biz de şimdi zaten ekipman konusunda bir çalışmaya başladık.
Şimdi ben tam oraya gelecektim.
Evet.
Galiba cümlenin nereye gideceğini biraz tahmin ettim. Dedik ki cümlemizin başında da konuşmamızın, röportajımızın başında dedik ki kamu yararına bir dernek. Yani bu tür dernekler, kurtarma dernekleri tabii ki çok kısıtlı maddi imkanlarla faaliyetlerini yürütüyorlar.
Evet.
Yardıma, maddi manevi her türlü yardıma ihtiyaçları var. Mesela dediği gibi bir kayalık kurtarmasından tutun başka kurtarmalara, kuyudan bir şey kurtarmaya hepsi bir malzeme.
Evet. Ekipman işi, evet.
Şimdi ben de sivil savunma eğitimi almış bir kişiyim. Yangın eğitimi aldım. Yani her türlü ilk yardım eğitimi aldım. Sağlık Bakanlığı ilk yardım sertifikam var. Bakanlıktan deprem kurtarma şey işte arama kurtarma eğitimlerim var. Ekipmanları bildiğim için maalesef pahalı ve masraflı bir uğraş.
Pahalı.
Tabii ki herkesin buradaki üyelerin de bu değerli kardeşlerimizin de her birinin işi var. Zaten geçinmek yani aile geçindirmek zorunda olan insanlar.
Aynen, evet. Tabii.
Riva'nın şartları malum. Riva'da deyince herkes böyle villalık, televizyondaki gibi, reklamlardaki gibi villa bilmem ne şunu sanmasın. Buradaki insanlar kendi yağıyla kavrulan insanlar. Uzun bir giriş yaptım ama nereye gelmek istediğimi söylemek istiyorum. Yardıma ihtiyaçları var bu tür dernekte. Ekipman almaları için de. Tabii nasıl, kime talep edeceğiz, kime seslenelim?
Ya şimdi zaten bu arkamızda gördüğünüz olan ekipmanları biz kendi cebimizden vererek aldık. İşte sağ olsun Ahmet Bey var. Ahmet Halim Celaloğlu. O da bize 6 tane kano bağışı yaptı. Biz bayanlara da etkinlik yapıyoruz. Çünkü bayanların Riva'da hiçbir etkinliği yok. Ondan sonra civar köylerden de bayanlar geldi, katıldı. Tabii dediğiniz gibi ekipman sıkıntı. Ekipman olmazsa hiçbir şey yapamıyorsunuz. Burada şimdi en büyük sıkıntımız bizim bu olaylara müdahale etmek için hızlı bir şekilde bot. Yani hızlı bir güzel kurtarma botuna işine girdik şu anda. Bir kampanya başlattık. Çevrede oturan site sakinleri var. Onlardan birkaç kişiyle görüştük. Şu an sağ olsun birkaç kişi verdi. Yaklaşık şu an 20'den başladık. 20 bin liradan başladık. İşte daha da hedefimizi büyüteceğiz bunu. En az bir yani 80-90 bin lira olması gerekiyor. Çünkü bu bot olayında, ekipman olayında ben her tarafa yazı yazdım. 2014'ten beri her tarafa yazıyorum. Bütün kurumlara. Yani aklınıza neresi geliyorsa. CİMER'den tutun. Büyükşehir Belediyesi, Beykoz Belediyesi. Beykoz Belediyesi geçen Yücel Çelikbilek rahmetli, o biraz yardımcı olmaya çalıştı. İşte kıyı emniyete falan gittik. Bir görüşmeler yaptık. Tabii olmadı. Tabii bu sene Bir şey ses çıkmadı. Tabii randevu aldık Beykoz Belediyesi'nden. Bekliyoruz randevuyu. Ne zaman verecekler diye.
Ya
Ya bu ekipman olmadan hiçbir şey yapamıyoruz yani.
ülkemizde de yaşanan felakette şu Riva Deresi'nin taşmayacağı diye bir garanti var mı?
Garanti yok.
Öyle bir taşar ki bütün köyü de yutar ya. Görüyoruz yani.
Aynen öyle.
Hiç olmadık şeyler oluyor. Dediğim gibi
Dere kıyısında çoluk çocuk dolu zaten. Ani bir selde hiçbir şey yapamazsınız.
yani düşün ki şuradan şu kaskı dahi bir maliyeti kim bilir ne kadardır ya. Ben
Tabii bunun maliyeti yani aldığımız zaman sadece tanesi 80 liraydı o zaman. Aldığımız zaman.
yani 10 kişilik sabit bir heyet olsa yani 800 bin lira ya bir çırpıda gider.
O da 2018'de aldık. Tabii.
Sadece bir ekipmandan bahsediyoruz.
Evet.
Yani dediğim gibi Beykoz'un yönetenler resmi anlamda yönetenler olsun, gayri resmi yönetenler olsun. Yani bu kamu yararına derneklere sahip çıkmak gerekir. RAK DER de bu anlamda gerçekten hizmet kalitesini göstermiş, kanıtlamış, televizyon kanallarına haber olmuş, değişik gazetelere haber olmuş, başarılı çalışmalarıyla yaptığı çalışmalarla bilinen güzel bir dernek, güzel insanlar var.
Evet.
Hepsi gönüllü ama dediğim gibi bir yere kadar geliyor. Beykoz'da aslında olay şu, ben burada kusura bakma başkan, kendi fikrimi de katayım bazı şeyleri.
Tabii.
Beykoz'da olan şu, yani sizin gibi RAK DER gibi yani 3-4 tane böyle bir dernek var.
Var.
Hepsi isim isim de vermiyor. Bazıları bize ulaşıyor. Ya biz kaymakamlığına gidiyoruz, belediyeye gideceğiz. Sen de olur musun diyenler var. Abi sen bize bir öncelik yaptı. Sen biraz tanınan bir simasın. Hiç olmazsa yanında olalım. Yani daha rahat anlatalım fikrimiz. Ben buradan bu vasıtasıyla yani Beykoz Kaymakamlığı'na olsun, Esengül Hanım'a saygılarımı sunuyorum. Beykoz Belediye Başkanımız Murat Aydın'a saygılarımı sunuyorum. Ama bir koordine olması lazım. Yani RAK DER gibi 2 tane 3 tane derneğimiz yani ekipman bakımından güçlendirilmeli. Belediye bir maliyeti olmaz. Beykoz'da o kadar hatırı sayılır zenginlerimiz var yani. Yani biraz Beykoz'da yaşamanın da bir ağırlığı olması lazım yani katkı anlamında. Yani dediğim gibi diyecek kelime bulamıyorum. Nedense yani biz felaketler oluyor, yangın oluyor, sel oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Ondan sonra toplum olarak hayda işte dernekler kuruluşu olur, bu olur. 2 ay sonra bu yangınlar dahi unutuluyor.
Tabii.
Yani ama dernekler unutulmasın. Riva'daki dernek, bu insanları ben takip ediyorum uzun zamandır. Bir senedir gelmek istiyordum ben buraya. Bugün nasip oldu. Davut Bey'le tanıştım. Bu değerli arkadaşlarla tanıştım. Ama dediğim gibi şu arkaya bakıyorum. Ekipmanların hepsi bir para yani. Bu insanların da yani dediğim gibi aile geçindiriyorlar. Yani ama kamu açısından bir destek olunsa maliyet de azalacak. Şimdi Beykoz Belediyesi'nin ya da Kaymakamlığı'nın kurtarma ekipleri var. Şimdi Beykoz Belediyesi'nin koca bir aracı da var mesela, deprem aracı var.
Şunu söyleyeyim size. Her tarafta dernekler var. Kurtarma derneği çok var. Ama yani ben kendi araştırmalarıma göre yani deniz sahiline gidip dalgalı havalarda bir boğulan kişiye müdahale eden bir dernek görmedim şimdiye kadar. Denk gelmedim yani. Ama biz kendimiz yapıyoruz. Hafta sonları gidiyoruz orada.
Yani bir saat, 2 saat neyse hava dalgalı olduğu zaman orada nöbet tutuyoruz. Ondan sonra eğer ki böyle durumlarda mesela bir vatandaş boğulmaya başladığı zaman sahil güvenlik Sarıyer'den veya Şile'den gelip o adamı kurtaramaz. Ondan sonra eğer hızlı bir bot veya tekne olsa, işte bot diyoruz ama bu boğulan şahsı, yani dalgalı bir havada boğulan şahsı 15 dakika içinde dipten alabilirsen geri döndürme şansı var. Bunu zaten doktorlar da söylüyor. Herkes biliyor.
Ya bir de başkan
İşte bunun için biz hızlı müdahale etmek istiyoruz. Yoksa adam boğulmuş gitmiş, onu herkes gelir kurt çıkarır yani. Onda sıkıntı yok. Herkes çıkarıyor.
bir de ya yaptığınız iş de zorlu bir iş. Ben şimdi 20'li yaşlarda, yaş oldu 53. Bugün de doğum günüm benim. Ha. Doğum günümde özel geldim buraya dedim.
Ben de 55.
Hayırlısı olsun bakın. 68 doğumluyum. Geldik buraya. Şimdi ben 20'li yaşlarda Riva'ya geldiğimde anne tarafından da köyün Mahmut Şehit Paşa yerlisiyiz. 100 önce işte Selanik göçmeniyiz biz. Anne tarafından falan.
Benim annem de öyle.
Şimdi şu var, ya yıllar önce geldim ben bu plajın en sağ kesimde bir kayalık kısmında işte Doktor Mahmut Bey'in alt kısmına doğru yıllar öncesinde biri boğuluyordu, elimde top vardı.
Evet.
Topu attım gittim, kahramanlık yüzmeyi de son derece iyi biliyorum yani. Boğaz'da yüzmüşüz. Bir karşıya geçmemiz kaldı. Ama çok hassas ve ince bir iş. Topu aldım, kurtardım, adam beni çekti. Ulan bu sefer ben ölümle resmen ölümü hissettim ya.
Ya şimdi tabii aynen dediğiniz gibi yani adam kurtarmaya giden adam da nasıl hareket edeceğini bilmesi lazım.
Çok ince bir şey.
Dediğiniz gibi adam boğazına da sarılıyor o panikle. Ona göre yapacağın olayı bilmeniz lazım.
Aslında incelik var ya sizin.
Bizim eğitimlerimiz de bu şekilde olacak işte. Yani adama nasıl yaklaşacaksın?
Şimdi yanındaki arkadaşımızın ismi neydi?
Mustafa.
Mustafa'yı sen diyorsun ki şuradan denize atıyorsun, bir senaryo kuruyorsun değil mi şimdi mesela?
Evet.
Mustafa diyorsun bana kolumdan, bacağımdan, kafamdan tut. Ben ilk önce hem seni kurtarayım hem kendimi kurtarayım. Ciddi anlamda bunun diyorsun bir senaryosunu yapalım diyorsun.
Evet.
Mustafa ya seni çekti derine, nasıl olacak ya?
Ya şimdi tabii o işte biraz tecrübeli diyorum.
Mustafa'yı kurtaracaksın, kendini kurtaracaksın. Davut Baş.
Tecrübeli olmak lazım. Bizim yıllardan beri tecrübemiz var Allah'a şükür.
Senaryo çok yani. Senaryo yapıyorsunuz diyorsunuz yani uygulaması.
Yani ya biz şimdi plajda mesela can kurtaranlık yaparken bir de şöyle bir şey var. Ekipman olayı çok önemli. Şimdiki can kurtaranlar da adama gidiyorlar ama adamın ayağında ne palet var ne can yeleği var. Geçenki olayda gördük zaten. Ben gittim adamları, onlara da verdim bu sefer can yeleğini bilmem neyi.
Yok.
Ekipmanla gitmek çok önemli. Yani can kurtaranlık zamanımızda ben adama gittiğim zaman kurtarmaya diğer ekipler de geliyordu. Ama o diğer ekipleri de bu sefer alıp geliyordum ben. Ayağımda palet olduğu için. Çünkü ayağındaki palet 5 kişi adam yerine giyiyor kurtarma.
Başkan şimdi aklıma da geldi de bu bot dedin ama bir de bu jet ski olayı var yani. Onlar daha masraf. Çok pahalı mı?
Ya jet ski tabii nereden baksanız
Onlar da olsa mesela daha ulaşımı bakımından daha yakın mesafe.
ya şimdi jet ski'yi kullanmasını da çok bilmek lazım. Çünkü adama giderken adamın üstüne de çıkabilirsiniz yani jetle. O biraz riskli. Tabii güzel bir şey, hızlı bir şey.
Ama tabii jet ski her şeyde kullanamazsınız. Her yerde kullanamazsınız yani.
Mesela müthiş
Çok dalgalı havalarda kullanamazsınız. Kendiniz de devrirsiniz. O biraz riskli. Kayalara yaklaşamazsınız.
Bu arada biz geçenlerde, geçen demişken ya 10 gün oldu falan galiba bir haberi yaptık zaten. Kendi sitemizde de haberde, hatta televizyon kanallarında da çıktı. Evet. Bir kurtarma operasyonu oldu.
Evet.
Mesela ondan nasıl haberiniz oldu? Şans eseri mi orada oldu?
Ondan şöyle oldu. Biz burada zaten arkadaşlarla oturuyorduk.
Evet.
Yani hem işte görev amaçlı hem sohbet amaçlı oturuyorduk. Bize telefon geldi. Ambulanstan telefon geldi hatta. Ambulanstan telefon geldi, böyle böyle bir olay varmış dedi. Boğulma olayı. Bölgeyi bilmedikleri için bizden yardım istediler. Ondan sonra biz de yola çıktık tabii. Ambulansın önüne geçelim diye yol gösterin. Tabii o arada benim iki tane yeğenim var. Onlar da ona eşlik etmiş ATV ile. Onlar da Can Kurtaran ekibinden. Biz gidene kadar tabii onlar da atlamışlar. Gitmişler çocuğun yanına. Peşlerinden de ben gidiyorum tabii. Ama dalga ve çok akıntı olduğu için onlar da bitmiş artık. Tabii ben Can Yelay de vardı. Palet malet. İşte Can Simidi de vardı. Gittim onlara, bir tanesi ona verdim zaten. Ondan sonra adamı aldık yani kucağımıza. Ondan sonra sahil güvenlik geldi. Tabii dalga ve akıntı olduğu için karaya yanaşma şansımız bize biraz zor oldu. Sahil güvenlik gelmişken dedim hep beraber atlayalım. Hasta vakayı da atalım tekneye. Hep beraber atlayalım. Karaya çıkarsın biz dedik.
Riske gerek yok yani. Kendi şansı yani.
Tabii riske gerek yok. Kendi kendimizi yorarız yani.
Doğru. Peki yani Riva'da bu sene bir vefatla biten bir boğulma hadisesi oldu mu? Sanki işitmedim ben ama.
Bu sene ben de duymadım. Herhalde daha boğulma olayı olmadı.
İnşallah daha da olmasın yani.
Geçen sene oldu. Bir de şöyle bir şey var. Mesela boğulma olaylarında acil müdahale yapmazsanız o cesedi bulmama şansınız oluyor. Geçen sene mesela olay oldu. Bir Suriyeli arkadaştı galiba. Boğuldu, hala bulunamadı. Daha çıkmadı yani.
Onlara. Şimdi başkan, işin kurtarma olayını anladık. Bir de onunla beraber paralel aynı düzlemde giden bir ilk yardım olayı var.
İlk yardım olayı var.
İlk yardım eğitimleri de var mı? Bütün arkadaşlar.
İlk yardım eğitimleri aile hekimimiz Tarkan Bey var. O verdi. Aramızda zaten 3-4 kişinin de ilk yardım eğitmen şeyi var. Belgesi var. İlk yardım belgesi var. Yani ilk yardım belgeniz yok, siz bunlara müdahale edemezsiniz deme şansları yok zaten. Ondan sonra işte belli aralıklarla ilk yardım eğitimleri alacağız ve vereceğiz yani.
Benim de vardı mesela, diyelim ki 2021'in Mayıs ayında doldu galiba. Sağlık Bakanlığı'ndan giriyordum ben de sınavlara ama yani her sene farklı şeyler de oluyor.
Evet.
Bilgiler de değişiyor.
Oluyor tabii tabii. Tabii oluyor.
Mesela o suni teneffüs, hani kalp masajı şey, benim yılların bütün notları var bende mesela. Yıllarca aldım.
Evet.
İlk aldığımda mesela ortalama diyeyim, sallıyorum. İşte 10 kalp masajı, 2 suni solunumsa şimdi gelmiş 3 suni solunum, 5 kalp masajı, değişik hep.
Ya şimdi tabii o konularda bilgili olmak lazım.
Standartlar değişiyor.
Şimdi adam tamam su yutmuş veya yutmamış. Onu bilemezsiniz. Önce bakmanız lazım hastayı çıkarıp dışarı. Kalbi çalışıyorsa bu adama masaj yapmaya, kalp masajı gerek yok yani. Adamı öldürürsünüz bu sefer. Nefes almıyorsa suni teneffüs yapacaksınız. Yani boğulmaya aşamasındaki adam çok su yutmaz zaten.
Su yutma olayı korkudan panik yaparak bayılma yapar. Bayıldıktan sonra zaten mecbur batmaya başlıyor. Batma esnasında su yutmaya başlıyor bu sefer.
Şimdi dediğim gibi değerli izleyicilerim, yani sabaha kadar burada konuşsak bu kurtarma hadiseleriyle ilgili hem yaşananları hem de beklentileri düşünemiyorum. Şimdi benim kafamdan geçen ne? Bir yandan seni düşünüyorum başkan.
Evet.
Ya kafamdan da projeler üretiyorum. Çünkü ben proje sunmak zorundayım. Yani bir kamu yararına bir oluşum varsa, bir faaliyet varsa mesela diyorum ki Riva'nın plajları var ya, belediye işletiyor değil mi zaten?
Tabii tabii. Evet. Şu an belediye işi.
Yanlış hatırlamıyorsun. Ya belediye tamam ya plaj bir gelirim belki yani nasıl, ne kaç lira giriş mesela şu anda başkan? Riva plajına giriş arkadaşlar.
5 lira olması lazım.
5 lira. Ya 5 liranın var ya, yani 5 liranın 50 kuruşunu ya 50 kuruşunu bir derneğe verseniz tamam denettin ya, köküne kadar sonuna kadar denettin ya. RAK DER'e mesela deyin ki 5 liraysa bilet üzerinde desin ki 50 kuruşu bu biletin Riva Arama Kurtarma Derneği RAK DER'e kesilmektedir. Gelin bir de hesap sorun kardeşim, sen ne aldın bununla? Ne aldın?
Ya zaten
Kurtarma şey mi aldın? Kask mı aldın? Bot mu aldın? Ya her şey değil ya.
hepsi zaten kayıtlı.
Belediyenin zaten sabit gelirleri var. Yani şu var bu var tamam. Ya plaj biraz bana saçma geliyor. Plaj tamam, Türkiye'nin her tarafında belediye plajları var ama bu tür yerlerde kamu yararına çalışan derneklerin de desteklenmesi babında da oradan bir gelir akıtılması gerektiği inancındayım. Ben en azından Murat Aydın, Belediye Başkanımız Murat Aydın'a bu öneriyi getirmek istiyorum. Tabii uygulamak ya da uygulamamak ya da farklı uygulamalarla tamam ben ona karışmayayım ama ben bu arkadaşlara mesela ekipman sağlama konusunda değişik kaynaklardan, iş adamlarından, aktarmalardan bulunacağım. Ben bu mesajı almak istiyorum. Rica ediyoruz Murat Aydın Belediye Başkanımızdan. Bu Riva yani normal şartlarda 4000 nüfuslu bir yer galiba, bir yer Riva yanlış hatırlıyorum.
Böyle.
4000 kışın 4000 nüfusu bir yer, bu 40.000 nüfusu yani artan bir yere bir hizmet var.
Kışın öyle. Yazın 40-50 oluyor yani.
Bu arkadaşlarımızın hizmetleri var. Hizmet veriyorlar. 24 saat süreli, bakın bir de şu var yani ya bu adamlar, bu insanlar, bu kardeşlerimiz kapıyı kilitleyip akşam karanlığı oldu giden değil. Evlerinde 24 saat haber bekleyen insanlar.
Tabii tabii aynen öyle.
Yani
Gece mesela 2 hafta önce Mahmut Şevket Paşa'da ormanda cross yapan bir arkadaş kayboldu. Kayboldu derken şöyle benzini bitiyor. Zaten o arada yoruluyor. Hava kararıyor. Telefonun şarjı da bitiyor. Bu sefer panik yapmaya başlıyor. Şarjı bitmeden babasına konum atıyor. Yani şu bölge diye ama koca alan. Ona bile gittik gece. Tabii biz yoldayken tabii bulmuşlar arkadaşı.
ya başkan tamam
Yani kaybolma olayları bile oluyor. Riva'da bile oldu mesela. Riva'da
ya gittim başkan şimdi
iki kere bayan kaybolması oldu Riva'da.
denizde kaybolmaları anladık da ormana gidince ya domuz var, ayısı var, çakalı var.
Onu, her şey olur.
Onlara karşı önlem alınıyor musun?
Ayağı kırılır. Ya domuz veya çakaldan bir zarar gelmez. Gelmez. Hiçbir şey olmaz.
İnsan zarar vermedi mi?
İnsandan en son <laughs> en tehlikeli insan yani. Hayvandan bir şey gelmiyor.
Bu arada hem çayımızı içelim hem sohbetimize devam edelim.
İçelim. Aynen öyle.
Dediğim gibi Davut Başkan'la ve arkadaşlarıyla yaptıkları faaliyetler hakkında bilgi edindik. Ekipmanlarını gördük. Biraz sonra da zaten bu dere kıyısında biraz sohbetimizi farklı aşamalarda da devam edecek. Ben memnun oldum yani çok tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnunum. İyi oldu bizim için de çok iyi oldu.
Ben yaklaşık Seyithan'la bir senedir gelmeyi düşünüyordum ama bugün kısmetmiş. Ama şu var bir de arkadaşlar, değerli takipçilerimiz, biz geldiğimizde bir operasyon senaryosu üzerinde çalışma yapacaktık ama bugün var ya Riva, yani tabiri caizse iğne atılsa yere düşmez misali. Yani ben şu 500 metre yürüdüm, bittim, tükendim.
Evet.
Şu arkadaşları düşünemiyorum.
Hava da çok güzel.
Devamlı turluyorlar. Belli aralıklarla, araçlarla gidip geliyorlar.
Aynen öyle. Devriye şeklinde gidiyor.
Güven kazanıyorlar. İnsanlara tabii ki neyin ne olacağı zamana karşı bir yarış var. Ama dediğim gibi maalesef bu işin operasyon kısmını
Sesimizi duyuramıyoruz ya. Maalesef sesimizi duyuramıyoruz.
hocam duyuracağız. Operasyon kısmı var ya hocam, onu peki diyecekler ki şöyle diyeyim, yani bir senaryo yapacağız, onu uygulamasını yapacağız ama bugün dedim ki imkan yok yani.
İnşallah. Operasyon kısmını bugün zor, evet.
Bir gün gelelim başkanım, bir söyleşelim.
Öyle yapalım. Yani dalgalı bir havada biz sizi davet ederiz.
Dalgalı bir havada yapalım. Bir tarafa bot atlayalım, kameralarımızı açalım, yayınlayalım, uygulamalar nasıl oluyormuş falan diye.
Evet. Öyle bir çalışma yapalım, evet.
Zor iş ya Allah ya, bir de var ya hem var ya kamu yararına hem de Allah katında bir insanı kurtarmak var ya, ne demek ya?
Kapılarısı daha müsait olur zaten.
Bir canlıyı kurtarmak sadece insan da değil mesela. Ne kuyudan köpek çıkardı dedi.